Merhabalar. Bu videomuzda sizlere bel egzersizlerini uygulamalı olarak göstereceğiz. E, hareketleri fizyoterapist arkadaşımız Ayşe Hanım ve e, Bahar Hemşire Hanım eşliğinde uygulamalı olarak göstereceğiz. Bizim sizden istediğimiz e, video boyunca hareketleri tekrar etmeniz.
Merhabalar. Şimdi size birkaç bel egzersizleri göstereceğiz. Bu bel egzersizlerini kimler yapabilir? Bel fıtığı olan hastalarımız, yine bel kaslarında güçsüzlük olan hastalarımız ve bel sorunu yaşayan hastalarımız bunları yapabilirler. Öncelikle sırt üstü yatıyoruz. Evet. Bacaklarımızı uzattık. Çok güzel. Sırt üstü rahat bir pozisyondayız. Kollarımız yanda. Şimdi bir bacağımız yerde kalırken diğer bacağımız dizimiz dümdüz bir şekilde kalçamızdan itibaren bu şekilde yukarı kaldırıyoruz. Yalnız bunu yaparken çok fazla yukarı kaldırmamamız gerekiyor. Yapalım. Evet, çok güzel. Daha sonra diğer bacağımıza geçiyoruz. Birazcık daha kaldıralım. Evet, bu pozisyon iyi. Bu egzersizi her bacak için on on yirmi defa yapabiliriz. Daha sonra diğer hareketimize geçelim. Yine yarım mekik hareketi. Dizlerimizi bükelim. Çok güzel. Kollarımız hafifçe yukarıda. Dizlerimizin arasında da yumruk kadar bir boşluğumuz kalsın. Omuz genişliğinde açıyoruz dizlerimizi. Şimdi yarım mekik çekeceğiz. Bunu yaparken de başımızı kaldırıp hafifçe karnımıza doğru bakacağız. Yapalım. Çok güzel. Bunda karın kaslarımızı çok güzel hissedebiliyoruz. Bunu yaparken de yine egzersizlerimizde nefes kontrolü çok önemli. Nefesler yerde alınıyor. Yukarı kalkarken, hareketi yaparken de veriliyor. Şimdi yerde nefesimizi alalım. Kalkarken veriyoruz. Nefeslerimizi daima burnumuzdan alıp ağzımızdan veriyoruz. Evet, çok güzel. Şimdi yine köprü hareketi, hareketine geçelim. Köprü kurma hareketimiz. Bunda dizlerimiz aynı pozisyonda, yine yumruk kadar boşluğumuz kalacak. Kollar yanda, rahat. Kalçamızı dümdüz yukarı doğru kaldıracağız. Kalçamızı kaldıralım. Evet, indiriyoruz. Çok güzel. Dizlerimizin arasındaki boşluğu koruyoruz. Bunu yaparken de yine yerde nefesimizi alıyoruz. Kalkarken veriyoruz. Evet, tekrar yapalım. Yerde nefes aldık. Kalkarken Veriyoruz. Bu hareketi de onar kere tekrarlıyoruz. Daha sonraki hareketimize geçelim. Daha sonraki egzersizimiz de yine bel, karın ve bütün iç kaslarımızı, çekirdek dediğimiz kor kaslarımızı çalıştıran bir egzersiz. Bunun için bir elimi belimin altına koyuyorum. Belimizde normalde bir kavisimiz olur. Dümdüz bir şekilde gelmez belimiz. Şöyle bir kavisimiz vardır. Bu kavisimizi azaltıyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Ee, belimizi elimize doğru bastırıyoruz. Çok güzel. Bırakalım. Başlangıçta hissetmek için elinizi belinizin altına koyabilirsiniz. Tekrar. Bunda nefes kontrolümüz nasıl olacak? Normal pozisyonda nefesimizi alıyoruz. Evet, verirken de karnımızı kasıyoruz ve elimize doğru bastırıyoruz. Evet, çok güzel. Bunu da yine onar kere tekrarlıyoruz. Şimdi yüzüstü pozisyonda bir egzersiz yapalım. Evet, yüzüstü pozisyonda kollarımız, ellerimiz rahat bir şekilde yana doğru alalım. Şöyle. Hı hı. Gayet rahatız. Ee, dizimiz, kalçalarımız dümdüz. Kalçadan itibaren bacağımızı yukarı doğru kaldırıyoruz. Bu seviye yeterli. İndiriyoruz. Daha sonra diğer bacak. Çok güzel. Bunda da e, çok fazla baş, bacağımızı yukarı doğru kaldırırsak belimize yük biner. Bunu kesinlikle istemiyoruz. Tekrar yapalım. Evet, indirelim. Diğer bacak. Evet, bunu da yine her bacak için on on yirmi defa tekrarlıyoruz. Daha sonra emekleme pozisyonunda bir hareketimiz var. Onu yapalım. Emekleme pozisyonuna geliyoruz. Kedi deve dediğimiz hareket. Hı hı. Birazcık daha kollarımızı öne alalım. Güzel. Şimdi öncelikle deve oluyoruz. Deve olurken başımız karnımıza doğru bakıyor ve evet, burada kamburumuzu çıkartıyoruz. Belimizi iyice dışarı doğru çıkarttık. Çok güzel. Kedi olurken de tam tersi başımız yukarı ve buradaki bel boşluğumuzu arttırıyoruz. Tekrar yapalım hareketimizi. Evet, deve olduk. Kedi olurken de tam tersi. Evet, çok güzel. Bu hareketleri yine, yine günde üçer defa onar tekrarla yapabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Lütfen egzersizlerimizi düzenli olarak yapmaya devam edelim.